Selam gençler, yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Assassin's Creed Odyssey'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncesinde şey söylemek istiyorum. Discord sunucumuz açıldı. Açıklama kısmından erişebilirsiniz. Bu şekilde benimle iletişime kurabilirsiniz. Takılabilirsiniz kafanıza göre diyorum ve evet. Evet efendim. Ne yapıyoruz? Neredeydik en son? En son rehine almıştık. Evet. Çok güzel. Adam birini rehine almıştık. Sen kimsin? Ee, çok güzel gözüktüğünü söyleyemem. Haritaya girelim ve bakalım. Ne yapmamız lazımmış. Ee, niye anlı görev var şurada? Önerilen seviye on üç diyor. Önerilen seviye yedi. Bu ne? yedi. Şuna bir gidelim ya. Çok uzak sen. Sen daha uzaksın. Ee, geri dönmek istemediğim için buraya geliyoruz aslında. Gidelim mi? Öyle bir şey yapalım mı? Ya geri döneyim ben. Kefalonya'dakileri bitirelim. Sonra e, şey yaparız. Tekrar döneriz buraya. Merhaba mürettebat. Adamsınız, hadi gelin. Bu oyunda şey sevmiyorum ben ya. Çok uzun sürüyor şey için. Seyahat yapmak. İlk başlarda eğlenceliydi ama şu an açık dünyanın azizine uğruyorum. Evet, geldik sanki kıyıya. Ne oluyor? Haydut lideri mi hocam? Ben buradan bir zıplayayım. Şuradan haydut liderini öldürmemiz de gerekiyormuş. Anlamadım bir şey ama her neyse. Hop. Bu arada üstüm şekilmiş ha. Baya baya ya. Evet efendim. Tırman bakalım. Seninle konuşuyoruz oğlum ya. Niye haydut lideri yazdınız?
Misthios, you must help me.
Must I?
Hala kazandıra diyor ya. O kadar değiştirdim ben Ema'yı.
For you and your pairs should take pause.
I'm listening.
I'm an exile from Athens, though by looking at me, I'm sure that's impossible to believe.
Bence de zengin gözüküyor biliyor musun?
Zenginlik Kefalonya'da tehlikelidir diyelim.
Your money is a siren song to bandits on Kefalonia. It won't last long.
My drachmae aren't going anywhere, except a portion will be paid to you if you are
Oo, sen ne diyorsun?
What's the problem?
It's my brother Ornios. He's been captured by bandits. We were attacked when our ship landed. They must have smelled our wealth from across the water. I managed to escape, but he's stuck in a cage on a dock like a beast.
And you want me to rescue him?
Bring him to me with not a hair on his head disturbed and I'll pay you well.
Hallederiz.
I'll rescue your brother for a price.
Yes, yes, of course. Drachmi is the only language you Kefalonians understand.
Doğru.
I'm not Kefalonian.
Ama ben Kefalon Kefalonya'da değilim. Ben Spartalıyım oğlum. Ama babamı öldürmek istiyorum. İşte tuhaf işler oluyor. Önce o beni öldürmek istedi. Şimdi ben onu öldürmek istiyorum. Aramızda öyle bir dua var. Gel bakayım, önce seni halledelim. Öldün mü? Gayet de güzel öldün. Hocam ben sizle uğraşmak... Sizle uğraşmak istemiyorum ama ben. Siz zorluyorsunuz beni. Bak orada bir şey. Bir daha düş. Ben de atlayacağım lan, şekil bir hareket yapacağım burada. Çok da güzeldi be. Üstüne bir at. Yok lan, ölmemiş. Buradaymış sahtekar herif. Of. Çok iyi be. Yağmadan demir metal çıktı, çok güzel. Uf, çok kişi var. Ama Allah'tan bizimki gördü, bizim kuş. Nerede olduklarını bunların. Yerlerini saptadı. Gel lan. Alırım aklınızı. Kaç kişi var lan bu yerde? Lan ne oluyor lan, kaç kişisiniz? on beş kişiye saldırdım mı oluyor şurada? Gel buraya. Alırım aklını.
O ne lan? O, bize o vurdu sandım bir an. Yağmalı hoca yağlayabildiğini.
Release me! I'm not an animal!
Tamam, görev bitti o zaman. Kilidi aç. Ben biraz kısayım kendimi de çok parlıyorum.
How dare he lay their filthy hands on me?
For your
Your brother sent me.
<clears throat> Uşak mı? Ben uşak değilim.
To be clear, I'm the one rescuing you. And if it wasn't for your brother's money, I'd gladly feed you to the pigs.
Evet.
Now let's go. Stay close and shut up.
Söyle bakalım zengin gözüken fakir insan.
Reunited again!
I don't know where you find these ruffians, brother, but they do get the job done. This is touching. But you owe me drachma.
Evet.
You proved yourself useful. Get yourself something nice.
iki yüz bir drahmi e, haydut kol zırhları. Hangisi daha iyi bakalım? Envanterden bizimkimiz daha iyi, onunki. Daha iyi. O zaman bunu alacağız. Tipi kaydı biraz ama sorun yok. Oklarımız bu şekilde. Okey abi. Görevler neymiş bakalım. Haritaya gelecek ya, ya da mesaj tahtası gerek yok. O zaman gençler e, yavaştan şu göreve doğru gidelim. Savaşa yolculuk. Ulan kaç yıllık Assassin's Creed oyuncusuyum. Bir seride optimi-, optimizasyonu getiremediler bunlar ya. Bir tane seride getiremediler ya. Bir dakika ya, ben hazır değildim buna. Gel bakalım. dört level'lık gariban. Bu ne hocam? Gidiyoruz mu? Ne oluyor lan? Yaktık lan. Ha gidiyoruz. Oha üç ok. O çok iyiymiş be. O bize geldi. Aa bizdenmiş. <laughs> Peki abi. Tamam, bilmiyormuşum. Şimdi öğrendik. Yağmalayalım. Ok çıkar mı? Ee, açtık mı? Zırh çıktı ve zeytin odunu. Çok güzel. Ok almış kadar olduk o zaman.
Aferin oğlum. Çok güzel. Ah, hazineyi de al. Güzelmiş, bir dakika. Birkaç dakika önce laf atıyordum ben bu gemilere. Şimdi çok güzel gelmeye başladı, bir dakika. Lanet herifler. Duygularımı nasıl değiştiriyorlar benim. Bir kere daha vursak gidecekler, hadi. Hadi oğlum. Bitti. Şimdi bitti. Bordalamayı başlat. Koş git. Bordalamayı başlat. Bordalama önemli. Bordalama. Daha ölmedi mi? Hadi be, bordalamayı başlatamadık ya. Of. İstediğim şey yapamadım ya. Her neyse. Hadi be. Hadi be. Komutayı devral sen. Biz de gidelim. Gidiyoruz hocam. Gidiyoruz. Gel bakayım evlat. Of. Ayı var lan burada. Ayı benim işime yarar lan galiba. Of, vurdu vurdu. Siz bana mı vuruyorsunuz lan? Ayı aferin oğlum. Ayı ile müttefik olduk. Ha, vurma lan. Ayı ben sendenim lan. Ayı Allah belanı versin ayı. Allah belanı versin ayı. O kadar başlık bulmuştum kendime, müttefik olduk ayıyla diye. Hain ayı koyacağım o zaman. Ama yetişmedi menzili be. Of, çok zorsun. Ah, çok güzel vuruyorlar ya. O kalmıştı değil mi? Oyun duruyor mu ya envantere basınca? Bileydim keşke bunu. Bileydim keşke. Gelin lan. Ben de ok, ok spamcısıyım. Çok zor bir savaş bu. Ana ana. Of of.
Gel lan buraya. Haydut lideri gel bakayım buraya. Of of çok fena girdiler. Oo yapma be. Ee, böyleydi. Pek bir so- konuşmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Her neyse bu bölümde böyle oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle gençler. Hoşçakalın, bayramınız sönmesin. Seviyorum sizleri.